Sıdıka kız bana bak. Selam söyle halangile.
Hayırlı işler şoför bey. Merter'e gidebilir miyiz?
O tarafa gidemem ablacığım, trafik dolu.
Ne olursunuz şoför bey, kesinlikle Merter'e gitmem lazım. Ruh ve beden sağlığım söz konusu. İsterseniz çift tarifi açabiliriz. Hatta size fevkalade kabarmış bir dilim kek bile verebilirim.
Çift tarifi olur ama sahile inip Gebze üzerinden gideriz.
Ne Gebze'si be adam? Merter neresi, Gebze neresi? İstersen Mezopotamya'nın oradan Kızılırmak Deltası üstünden gidelim he?
Arzum bilir ablacığım.
Herife bak ya. İnip dövseydim bir de bari.
Ne oluyor kız, ne istiyor taksici?
Ma ne istediğini kendi de bilmiyor. İstanbul'un trafiğinden bunalmış adam.
Ne diyorsun kız öyle bıy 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 hiçbir şey duyulmuyor.
Yok bir şey, gir içeri hadi sen.
Taksi geliyor kız, kaçırma taksi. Şuradaki kız Merter'e gidecek, taksi.
Bir de sen karışma anne oradan ya. Merter lafını duyunca kaçıp gitti işte herif.
Manalı manalı bakma sen anneye. Akşam gelirken geri getir o terliği.
Bu havada bize hizmet verdiğiniz için ben ve ailem size minnettarız. Hakikaten ulu bir insansınız. Birçok meslektaşınız beni arabasına almadı. Merter'e gideceğiz kardeşim. İstediğiniz güzergahı seçebilirsiniz. Hayırlı yolculuklar dilerim.
Şoför bey, biraz yavaş gitsek diyorum. Hayır, yol kaygan filan. Şahsi bir şey değil yani. Allah muhafaza şimdi aniden. <laughs> Size söylüyorum sayın sürücü. Beni görüyor bile. Hedefe kilitlenmiş şöyle gidiyor. Hedefe varmadan önce birkaç hava fotoğrafı alsaydık bari. Anı olur. Lütfen şoför bey, yavaşlayabilir miyiz? Do you speak English, mister Driver? Hear me? Hı, he. Size söylüyorum şoför bey, anlaşılmıyor galiba. Bakın yine trafik yasası yürürlüğe girdi. Direkt asıyorlar sizin gibileri. Kenara sortu yapar mısınız? Bineceğim. Ya ineceğim dedim. Henüz ölmek için çok gencim. Daha büyüyeceğim, il olacağım ben. Yeter artık ama. Yavaşla diyoruz be adam. Bak çantamda üç numara örgü şişi var. Kes hızını, sinirlendirme kızını.
Bir şey mi oldu bacım?
Konuştu. Çok şükür. Daha ne olsun şoför bey? Ne biçim araba kullanıyorsunuz ya? Luna Park'ta gondola binmiş gibi oldum. İçim kalktı. Üstelik bütün trafik kurallarını da ihlal ettiniz. Heh. Kırmızı ışık ihlali, usulsüz sollama, yüksek hız. Olur mu böyle canım?
Bacım, sende şoförlük var mı?
Yok, asabi tansiyon var bende. Çıktı mı ne yapacağım belli olmaz. Daha önce üç tane şoförün gırtlağını kestim.
Yavaşla diyoruz be adam. Gireceğim.
Boşuna telaşlanıyorsun be bacım. Kader bu. Kaza yazdıysa anında olur. Saniye şaşmaz. Hayattaki hepimiz manasız boşluğun içinde yaşıyoruz zaten. Belki de gerçek mana ölüm.
Maşallah felsefede şoförlük gibi sayın sürücü de. Ehliyeti Sokrates'ten mi aldın kardeş?
Yo yo, seksen ikide aldım. O zaman öyle kurs murs yok. Şimdi önüne gelene ehliyet veriyorlar. Ben tam üç kere dosya yaktım. Çok çektirdiler bana, çok. Bacım, senin memleket nere?
İstanbul. Ama bir şey olursa annemlerin köyüne gömülmek istiyorum. Aklınızda bulunsun.
Talebe misin yoksa okuyor musun?
Ev kızıyım. Artık Sıdıka. Mertel'deki halama kek götürüyorum. Emirleri annemden alırım. Annem aptaldır. Babam S S K'da çalışıyor. Abimse konfeksiyoncuda kalfa. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen yolcu ile geyik çevirmeyiniz. Önünüze bakınız.
Benim adım da Minan. Aslında Sinan'mış da memur kütüğüme yanlış yazmış.
Memnun oldum Minan Bey. Ama daha yavaş gidersek daha da şey edeceğim. Bak, kötüyü yanlış Minan. Sağda kamyon var. Aman, aman.
Frene bas. Sakin ol. Vites küçült. Sola kır. Hafifçe frene dokun şimdi. Evet. Sola kır dedim. Oh, tamam. Rahatla şimdi. Derin bir nefes al. Tık işte. Asma artık yüzünü sürücü kardeş. Bu kadar basit bir şey kafaya takılır mı? Ne olmuş sana yardımcı olduysa?
Gitme bacım, gitme bacım. Hala yardımcı oldum falan diyorsun. Şoförlüğüm, erkekliğim beş paralık oldu. Bacak kadar karı bana şoförlük öğretti.
Ne ilgisi var erkeklikle şoförlükle falan? Araba kullanmayı böyle anladığınız için manyaklaşıyorsunuz ya zaten. Arabacılıkta olur böyle şeyler. Ben daha sakinim, sana yardımcı oldum. Bunda bir şey yok ki.
Sus be kadın, sus be kadın. Şoförlüğüme laf etme, ağrıma dokunuyor. Bana bak, şimdi uçuruma sürerim arabayı. Kendimi intihar ederim, kendimi intihar ederim. İntihar ederim, intihar ederim.
Aa, deli mi ne? Bak aslanım, ben altmış yedi yılında ağır vasıta ehliyeti aldım. Babam doğma büyüme şoför. Annem de sen kaportacı. Erkek gibi kadındır. Ben çocukluğumdan itibaren şoför olarak yetiştirildim. Delikanlı bir kızım anlayacağın. Bunda gurura dokunacak bir şey yok. Ee, ne halin varsa gör.
Geldim. Kim o?
Sıdıka Saka'dan geriye kalan.
O nasıl laf kız? Sapasağlam döndün işte. Ay.
Anne, önümüzdeki altı ay hiç konuşmasak.
Neden konuşmasak? Çeneni yolda mı çaldırdın? <laughs>
Anne, seninle dalaşacak halim yok, tamam mı? Çok yorgunum. Ben bir müddet komaya gireyim. Çıkışta istediğin kadar kavga ederiz.
Olur. Kız, Ben sana bir kahve yapayım Sıdıka. Kek de var, azıcık ye, bir aspirin yutarsın, eh toparlarsın.
Yok. Buzdolabında serum var mı onu getir koluma takacağım.
Aman Sıdıka, yani vallahi çok naz yapıyorsun. Alt tarafa gittin geldin kız.
Ne kadar rahat söylüyorsun öyle anne ya. Gidip gelmişmişim. <laughs> Ölüp dirildim desen daha gerçekçi olacak. Ay, taksi şoförü manyak çıktı.
Ne?
Trafik tıkandı. Halamın evini su basmış.
Vah.
Hatta bir ara ebabil kuşunu bile gördüm. Bütün kıyamet alametleri sokaktaydı bugün. Hecüçle mecüçle taksi şoförü olarak görev yapıyordu.
Üf, Sıdıka saçmalama.
Heh.
Ay, ben de evde yoruldum canım. Çamaşırdı, bulaşıktı. Senden sonra iki tepsi kek daha yaptım kız. Apartman gibi kabardı. O halının şansınaymış böyle.
Anne, bir battaniye getirsene şuradan. Televizyonun karşısında şöyle azıcık uyuyayım hadi. Öleceğim.
Ah Sıdıkacığım olmaz. Hadi kalk yatağına kızım.
Ya anne hadi ya lütfen.
Kızım uyur kalırsın burada, baban görürse kudurur vallahi. Ay adamın salonda uyuyan insana tahammülü yok. Kız geçen de içim geçmiş. Azıcık şurada kıvrılayım dedim. Herif beni uyandırmak için kediyi böyle üstüme fırlattı ya salak şey.
Direkt kabire yatsak daha rahat edeceksiniz desene. Ay.
Ağzından yel alsın Sıdıka. Çocuğum sen git odana yat. Ben yemek saati seni uyandırırım. Hadi yavrum ya.
Uyumayacağım. İnsanda uyku falan bırakmazsınız siz. Yemek de yemeyeceğim.
Aa.
Hatta bir süre oksijen alıp karbondioksit vermeyi de durduracağım. Ayak bağı olmam size. Ha, halam seni sordu. Kendi niye gelmedi dedi.
E yavrum, o direktman bizim günümüz değil ki Sıdıka.
Ha.
O halanın mahalledeki hanımlarla düzenlediği altın günü. Bizimki Sinoplu akrabalarla düzenlediğimiz e, dolar günüdür. Her ayın ilk perşembesi. He?
<laughs> Ben de her ayın son cuması aileleri tarafından zorla sokağa çıkarılıp mağdur edilen kızlar için bir gün yapacağım. <laughs> Hakikat kız anne, böyle bir gün yaparsan bana kek yapar mısın?
Dalga geçme kız annenin kekleriyle Sıdıka. Ay, her yeri yorulsa çenesi yorulmuyor karının be. Yani üç dakikada beş yüz tane lafın belini büktü gene.